Şimdi bu gece operasyona çıkıyoruz sizlerle. Sinema deyince birçoğumuzun aklına salonlar geliyor. Biletini alıyorsun, çayını çorbanı alıyorsun, oturuyorsun, filmini izliyorsun. Amerika'da bizden önceki kuşak için sinema dediğin zaman akla gelen bir diğer alternatif de bu drive-in theaters dedikleri insanların arabalarıyla gidip park edip seyrettikleri sinema tarzı. Şimdi tabii tarihsel süreç içerisinde çeşitli etmenlerden dolayı ki bunları açıklayacağım sizlere. Bu drive-in movie theaters'lar yavaş yavaş kaybolmaya yüz tutmakta. Amerika'nın birçok eyaletinde artık hemen hemen hiç yoklar. New York'ta da sayılı miktarda kaldı. Mevcut teknolojik imkanları göz önüne aldığın zaman insanlar arabalarına binip böyle bir sinema ortamına gitmiyorlar. Fakat tabii biraz önce de söylediğim gibi yani bu Covid-19 ortamı her şeyi değiştirdi. Şimdi sizleri yaşadığım bölgede hala hayatta kalmayı başarmış bir iki tane drive-in movie theater'lardan bir tanesine götüreceğim. Bu akşam bizim kuşağın çok sevdiği bir film gösterimde. Elm Sokağı'nda Kabus. Aslında bu sinemaların tarihi tabi 1910'lara uzansa da ilk resmi kayıtlara geçmiş sinema 1933'lerde New Jersey'de kurulmuş. Bu ilk kurulan sinemalar çok büyük başarı sağlıyor. Tabii bu başarıdaki en büyük etmen ailelere hitap etmesi. Genel slogan olarak da çocuklarınız ne kadar gürültücü olursa olsun hepsini toplayın getirin şeklinde bir slogan belirliyorlar. Ve tabii bu çocuklu aileler arasında özellikle büyük bir beğeni yaratıyor. Çocuklu olduğunuz zaman bir yere gitmek özellikle çocuğun yaşı küçükse biraz problemli olabiliyor. Acaba işte orada ağlayacak mı, zırlayacak mı, gürültü çıkartacak mı, patırtı çıkartacak mı, dökecek mi, saçacak mı falan. Yani çocuk bu sonuçta ne zaman arıza yapacağı hiç belli olmuyor. Tabii bu ilk açılan sinemaların büyük bir başarı elde etmesinin ardından bunu gören diğer işletmeciler de aynı yolu takip edip diğer eyaletlerde, diğer şehirlerde, hatta küçük kasabalarda bile bu drive-in movie theaters'lardan açmaya başlıyorlar. Ama bu sinemaların ticari anlamda yakaladıkları en büyük başarı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra gerçekleşiyor. Ama ticari açıdan baktığınız zaman, yani diyelim ki olaya bir işletmeci bakış açısından bakalım. Bu sinemaların bir takım operasyonel problemleri de söz konusu. Örneğin günün sadece belirli bir saatinde gösterim yapabilirsiniz. Yani gece hava karardıktan sonra. Buna ilaveten havanın da güzel olması lazım. Bir de 1970'lerde yaşanan bir petrol krizi söz konusu. Arabaya doluşup bir noktadan bir noktaya gitmek birçok aile için artık lüks hale gelmeye başlıyor. Tabii bu olumsuzluklar üst üste binmeye başlayınca sinemacılar zarar etmeye başlıyorlar. Ve bu dönemde hayatta kalabilmek için işte ucuz ikinci sınıf korku filmleri, o da yetmiyor vurdu kırdı filmleri göstermeye başlıyorlar. Bu sebeplerden dolayı artık bu tarz sinemalar ailelere karşı olan cazibelerini kaybetmeye başlıyor. Üstüne üstlük bir de videoların artık her eve girmesi söz konusu o dönemlerde. İşte bugüne geldiğimizde Amerika'nın genelinde aşağı yukarı toplamda 300 falan Drive-in Movie Theaters kaldığı tahmin ediliyor. Evet arkadaşlar, mekana geldik. Giriş buradan herhalde. Cuma, Perşembe. How are you, ma'am?
$10. Is just you?
$10. Yeah, just me.
Okay.
Arkadaşlar şöyle bir bilet veriyorlar. You turn your 87.9.
87.9. Yep.
Alright, thank you.
You're welcome.
Giriş 10 dolar. Elm sokağında kabus. Film de başlıyor arkadaşlar. Sessiz olalım. Kanal kaç demişlerdi? 98.
Brooklyn rezoning is liberal.
Ah bu. Buldum Allah. Geliyor vallahi geliyor. Freddy Krueger geldi. Tuvaletler oldukça temiz. Arkadaşlar ortam gerçekten çok güzel. Yani buraya bir araba dolusu insan geldiğinizi düşünün. Kankalarla falan. Gırgır şamata. Yani biranızı açıp bira içebilirsiniz. Şarabınızı açıp şarabınızı içebilirsiniz. Şöyle arkalardan bir yerden kendine bir yer seç. Masanı kur, sandalyeni kur. İnsanlar öyle yapmış. Pikniğe gelir gibi gelmişler. Yanlarında içeceklerini, yiyeceklerini, çerezlerini, fıstıklarını, fındıklarını getirmişler. Çocuklar için işte çipslerini falan getirmişler. Battaniyeler getirmişler, oyuncaklar getirmişler. Herkes kafasına göre takılıyor. Çok güzel bir ortam. Evet, Drive-In Movie Theater ortamımızı gördünüz. Ben de uzun zamandır gitmek istiyordum. Kısmet bugüneymiş. Daha doğrusu bu geceymiş. Yani bir 3-4 yıldır aklımda ya bu Drive-In Movie Theater ortamı nasıl bir şey? İşte arabayla gidiyormuşsun, hani tarihsel geçmişi var falan. Amerikan kültürünün bir parçası, merak ediyordum yani ama bir türlü gitme imkanı olmamıştı. Bu gece biraz da sizin sayenizde yani bir gideyim göreyim işte biraz orada video çekeyim falan şeklinde de düşündüm. Şimdi oradan çıktım. Burası tabii Poughkeepsie'de. Poughkeepsie biraz böyle kurtlar sofrası tarzı bir yer. Her türlü alengir dönüyor burada.
O yüzden tıngır tıngır yavaş yavaş dikkatli dikkatli kollaya kollaya etrafı kolaçan ede ede götü kollaya kollaya gidip kestaneyi çizdirmeden geçeceğiz, gideceğiz buradan. Saat 1'e yaklaşıyor. Karnım da bayağı acıktı. Ya şimdi gel de Türkiye'yi arama. Yani görüyorsunuz açık tek yer Taco Bell, Wendy's. Şimdi Türkiye'de olsaydı ben bir koko çakardım abi. Güzel bir kokoreç yaptırırdım. Bir köfte ekmek çakardık. İşkembe çorbası olur, kelle paça olur, ne bileyim yani. Ya adamlarda şey kültürü yok. Yani şöyle bir kayıntı gece saat 3'te falan böyle bir hafif kafan güzel gideceksin bir. Adamlarda koko yok abi ya. Ya koko yok yani, bir koko olması lazım. Yani kokosuz hayat düşünemiyorum yani. Burada ne oluyor? Mekan mı var? Bir şey var herhalde. Geçen sene Craigslist'ten, Craigslist Türkiye'deki, gerçi burada da var, Letgo gibi bir site, insanların böyle ellerindeki fazla eşyalarını sattığı bir site. Bu bimini üzerinin kumaşı da var. 20 dolara aldım. Tabii bu bimini daha büyük bir tekne için yapılmış. Büyük ihtimalle bir pantun dedikleri geniş düz tekneler için yapılmış. Yaklaşık 8 feet falan büyüklüğü var. Bu benim tekneye göre çok büyük. Ben bunu dün tekneme götürdüm, ölçtüm. Şimdi ben bunu keserek biraz küçülteceğim. Ondan sonra şu plastik parçaları, aksamları daha sonra kullanacağım için bunları kırmadan dökmeden şu mesela perçinlerle tutulmuş. Bu perçinleri spiralle kesip bu plastik aksamları çıkartacağım. Şimdi birçoğumuz teknelerine buna benzer eklemeler yaparken bir ikilemde kalıyorlar. Zira bu tarz yapacağınız her türlü ilave ekleme teknenin performansını da etkiliyor. Mesela güneş panellerini teknenin arkasındaki büyük bir istasyon kurup ona kuranlar var. Ama dikkat ediyorum, bazıları bu istasyonları çok yükseğe kuruyorlar. Yani bu da bir spor araba gibi düşünmek lazım. Teknenin üzerinde belli güçler var. Ağırlık merkezi var. Ağırlık merkezinden uzak yüksek ilaveler yaptığınız zaman teknenizin performansı değişecektir. Konforu hepimiz seviyoruz. Ben de isterim güzel kocaman bir biminim olsun. Fakat benim için teknenin performansı daha önemli. O yüzden biraz konfordan fedakarlık verme taraftarıyım. Yani benim şahsi görüşüm bu. Tabii sonuçta ben Karayipler'de değilim, Akdeniz'de değilim, Ege'de değilim. Örneğin bir Akdeniz'de bimini sizin için bir numaralı önemli tercih olabilir. Benim için burada böyle bir şey söz konusu değil. Evet, güneş bazen rahatsız ediyor ama aşırı da bir güneşten şikayet ettiğim söylenemez. Bu tarz aletleri kullanırken özellikle gözlerinizi korumaya çok özen gösterin.
Bimini kullanılmadığı zaman şu şekilde yatık vaziyette duracak. Gördüğünüz gibi hiçbir şeye zararı yok. Şu noktayı da kaybetmek istemiyorum çünkü seyir yaparken buraya oturmayı çok seviyorum. Buraya oturduğun zaman önünü de çok güzel görüyorsun. Evet, şimdi diyorum ki şuraya madem yapacağız bu işi, biraz büyük tutalım. Şuraya kadar gelsin. Jennifer gibi oldu. Jennifer, Jennifer, Jennifer. Al, al. Şu grip range dediği şey önemli. Yani bu mesela 13 milimetrelik bir grip range'e sahip. Bu demektir ki birleştireceğiniz, tutturacağınız malzemelerin kalınlığının 13 milimetreye yakın olması tavsiye ediliyor. Bu çap mesela 5 milimetre. 5 milimetrelik bir matkap ucu alıp bir delik açıyorsunuz önce. Bu perçini matkaba yüklüyorsunuz. Gördüğünüz gibi perçinin üzerinde de değişik boylar söz konusu. Burada bir anahtar var. Bu anahtarı kullanarak uygun boyuttaki parçayı seçmeniz lazım. Başka. Bakalım şimdi şunu. Hareketlere bak. Bu makineyi geçen sene aldım. Tabii para vermedim. Birisi, ihtiyacı olmayan birisi kapının önüne bırakmış. Yani güzel bir şeye benziyor ama bunun ben nasıl çalıştıracağını bilmiyorum. Deneyeceğiz, bir çalıştırmayı deneyeceğiz. İpi nereye takıyorsun? Nereye nasıl ne yapıyorsun onu bilmiyorum. Makine Singer arkadaşlar. Singer her genç kızın rüyası. Vallahi gülle gibi de alet ha. Artık böyle şeyleri yapmıyorlar. Yani şimdi bunu gidip yeni alsam var ya, plastik. Bunu demirden yapmış adam. Taş gibi maşallah.
That and unscrews. That way you can get
Yani arkadaşlar ben bu makineyi çalıştırmayı, kullanmayı öğrenirsem bütün işlerimi bu makineyle yaparım. 5 kat kot pantolon kumaşını dikiyor şimdi. Tam 5 kat. Vallahi dikti. Makine iyi arkadaşlar. Hiç öyle oyuncak makine değil yani. Bir tek şu kısmı halledemedim. Şu bobini, şu ip nereden geçiyor, nasıl oluyor falan, bu kısım biraz kafamı karıştırdı. Onu çözemedim daha. Dikiş makinesini kurcalarken dün iğnesini kırdım. Şimdi Walmart'a gidiyorum. İğne alacağım. Bir de iplik falan alacağım. Bakalım ne gelmiş. 50 fit kadar ip sipariş vermem gerekti. Bunlar kabin üstü rayların uçlarına gidiyor. İki tane de şöyle ayaklık aldım. Bunlar da Bimini projesi kapsamında.
Korktuğum şey şu. Şimdi Amerika'da böyle bir ticari mekana işiniz düştüğü zaman direkt köklüyorlar abi. Şimdi şu makinenin değeri taş çatlasa 100 dolar. Ben bu makineyi kurtarmaya çalışıyorum. Çünkü daha önce de söylediğim gibi yani inandığım şey artık bu makineyi bu kalitede yapmıyorlar. Yani bugün gidip alacağınız singer dikiş makinesinin bütün aksamı plastik olacak. Bu baştan sona metal, güzel bir şey. Yani kaliteli bir şey. O yüzden ya bunu kurtarmak istiyorum. Ama şimdi gireceğim içeri. Bana bir fiyat verecekler. Yani kurtarmazsa artık böyle bırakacağız. Kendim uğraştım çalıştırmaya, çalıştıramadım. İnşallah yardımcı olurlar yani. Kumaş falan da satıyorlar. Mesela bunlardan falan tekneye çok güzel perde yapılır. Abi bunlar bizim makineye kıyasla resmen sanat eseri. Şunu öğrenmeye çalışsak bir yıl sürer herhalde. Tamamıyla computerized. Bakın ne güzel şeyler yapmışlar arkadaşlar. Ya bu sanat ya resmen. Bakar mısınız?
There, thank you so much.
Bunlar hep el işi yani. İşte yazı yazmış. Çanta yapmış. Öf. Ya bunun da işte meraklısı var arkadaşlar. Yani bu da bir sanat. Bakın ne güzel. Resmen sanat ya. Bu ne yapıyor? Dikiş mi yapıyor? Nakış mı yapıyor? Evet arkadaşlar. Kaşınanı kaşırlar. Adam baktı şöyle bir, ya işte şunun yapılması lazım, bunun yapılması lazım falan dedi. Artık doğru mu yalan mı onu bilemiyorum. Şimdi tabii eğri oturup doğru konuşalım. Bu adam burada bakın güzel işlek bir yerde. Buralar ucuz yerler değil. Yani burada bir mağaza açmak bedava değil. Burada öyle ayda 700-800 dolar kira verip mağaza işletemezsiniz. Yani mantıklı düşünmek lazım. Şimdi adam buraya bir dünya para vermiş. Bir mağaza açmış. Yanına 2-3 tane eleman almış. Kirasını veriyor. Elektriğiydi, suyuydu, internetiydi, şu suydu, bu suydu. Yani her şeye tüketici açısından bakmamak lazım. Biraz da işletmeci açısından bakmak lazım. Şimdi evet 100 dolar girdi ama sonuçta ben o makineyi yani uğraştım arkadaşlar. Yani uğraştım, yapmaya çalıştım. Makineyi çalıştırmaya çalıştım. Başka bu konuda alabilecek bir yardımım yok. Yani sonuçta başka bir yol bulamadım yani. Getirdik. Helali hoş olsun. Yani makine çalışırsa ve bana şöyle bir önümüzdeki projelerde de problem çıkarmazsa helali hoş olsun.